7. Sınıflar Matematik Ders Kitabı'nın çözümlerine sayfa 135 alıştırmalarla devam ediyoruz. Burada denklemlerle ilgili sorularımız var. İlk soruya bakacak olursak aşağıdaki denklemlerde bilinmeyenlerin değerlerini bulunuz. Şimdi A şıkkında eksi 11A eşittir eksi 99. Şimdi bilinmeyen öndeki sayıyla karşıdaki sayıyı sadeleştiriyorsa bunları mutlaka yapalım. Bakıyoruz sadeleşme var. 11 ile 99'u 11 ile sadeleştirirsek burası 9, şu tarafta ise 1 kaldı. O zaman eksi A eşittir eksi 9. Her iki taraf negatif olduğu için eksiler yok olur. Cevabımız A eşittir 9 olacak. Şimdi B şıkkına bakalım. 20A eşittir 1260. 1260'ı 20'ye de bölebilirsiniz. Her zaman sadelikten yana olun. Sadelik size işlem kolaylığı sağlayacak. Bakın sıfırları sadeleştirdik. Ne kaldı? 2A eşittir 122. 122 ile de 2'yi sadeleştirirseniz A eşittir 61 çıkacak. C şıkkı, onu buraya çözelim. 6b eksi 20 eşittir 4. Şimdi bu eksi 20'yi artı 20 olarak bir kere 4'ün yanına atıyoruz. Buradan 6b eşittir 24. 24 ile 6'yı sadeleştirin. 24 bölü 6 4. O zaman b değerimiz burada 4 oldu. Geldik Ç şıkkına. Şöyle Ç şıkkını da şuraya çözelim. Bu da bunu yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Eksi b'yi karşıya atalım. Artı b olarak. Buradan da 28 eşittir 3b artı b. 28 eşittir 4b. 28'i 4'e bölelim. Sadeleştirelim 4'te. 28 bölü 4 7 olduğu için burada b değerimiz 7 olacak. Şimdi bilinmeyen sağda da olabilir, solda da olabilir. O hiç sorun değil. Yine aynı mantıkta soruyu çözüyoruz. Geldik D şıkkına. D şıkkında şöyle bir ifademiz var. Eksi 9 çarpı c eksi 5 eşittir eksi 27. Şimdi şöyle dağıtabilirsiniz de ama bence sadeleştirin. Dediğim gibi her zaman sadelikten yana olun. Şimdi 9 ile 27'yi sadeleştirelim. Ne zaman sadeleştireceksiniz? Çarpım durumdaysa sadeleştirebilirsiniz. 27'yi 9'a böldük 3. Şurada kaldı 1. Yazmayalım. Şimdi her iki tarafta eksi olduğu için bu eksiler de birbirini yok eder, artıya dönüşür. O zaman D şıkkı C eksi 5 eşittir 3 oldu. Eksi 5'i artı 5 olarak karşıya atıyoruz. Buradan 5 ile de 3'ü topladık. 8. C eşittir 8. Şimdi bir de bunu ikinci yoldan çözelim. Belki öyle alışmışsınızdır. Onu da anlatalım. Ne yapıyoruz? Şu eksi 9'u içerideki sayılarla çarpıyoruz. Eksi 9 çarpı c eksi 9c. Eksi 9 çarpı eksi 5, 9 kere 5 45, x de eksi olduğu için artıya dönüşür. Eksiler eşittir eksi 27. Şimdi artı 45'i karşıya eksi 45 olarak gönderiyoruz. X de aynı işaretli olduğu için toplanır bunlar. Topladık. 27, 45 daha 72. 72'yi 9'a böl. C eşittir 8 oldu. X de eksi olduğu için cevabımız artı 8 olacak. Şimdi E şıkkına bakıyoruz. E şıkkında da yine sadeleştirme yapalım. 13 ile 130 sadeleştirdik. Karşıda 10 kaldı. O zaman C artı 1 eşittir 10. 1'i eksi 1 olarak karşıya attık. C eşittir 9 çıkıyor burada. Evet, F şıkkına bakacağız şimdi de. Onu da buraya çözelim. Ne diyor? 10 çarpı x artı 1 eşittir 0. Şimdi karşısı 0. Şimdi şöyle de düşünebilirsiniz. 10'la neyi çarparsam 0 olur? 0. Yani x artı 1 0 olmalı. Veya bunu parantez içine dağıtalım. 10x, 10 kere 1'in 10 eşittir 0. 10'u karşıya attık eksi 10 olarak. Buradan 10x eşittir eksi 10. Onları sadeleştirdik. Sol tarafta 1 kaldı. Yani önünde eksi olduğu için eksi 1 kalır. G şıkkına bakıyoruz son olarak. Burada da eksi 2'leri sadeleştirebilirsiniz. En basit yöntem bu. Sadeleştirdik. X de 1, 1 oldu. O zaman 13 artı x eşittir 1. Şimdi şu önündeki 1'in bir önemi yok. Çünkü 1'in çarpmada bir etkisi yok biliyorsunuz. 13'ü karşıya attık eksi 13 olarak. X eşittir 1 eksi 13. Zıt işaretler birbirinden çıkarılır. 12. Büyük olan işareti eksi olduğu için cevabımız eksi 12 olacak. Evet, ikinci sorudayız. İkinci soruda aşağıdaki denklemler ile denklemler çözüldüğünde elde edilen x değerleri eşleştirildiğinde hangi x değeri açıkta kalır? Yapalım hemen. Birincisine bakıyoruz. Şimdi karşılıklı ikileri bir sadeleştirelim. Gitti. O zaman x eksi 5 eşittir eksi 1. 5'i karşıya attık artı 5. Zıt işaretli olduğu için bunları birbirinden çıkarıyoruz. 5'ten 1 çıktı 4. O zaman birincisi 4 ile eşleşti.
İkinciye bakalım. 7x eksi 10 eşittir x artı 8. Bu x'leri sola alıyoruz. Eksi x olarak. Eksi 10'u da artı 10 olarak sağ tarafa gönderelim. 7x'ten x çıktı 6x. 18 daha 18. Her iki tarafı 6 ile sadeleştiriyoruz. 18'i 6'ya böl 3. Bu ifademizle 3 ile eşleşti. Şu şekilde. Üçüncü ifademize bakalım. Burada da şöyle yapıyorsunuz. Öncelikle şu eksi 11'i sağ tarafa gönderelim. Artı 11 olarak. Buradan 3x eşittir. Zıt işaretli olduğu için çıkarıyoruz. Birbirinden 11'den 8 çıktı 3. Her iki tarafı 3 ile sadeleştirdik. X eşittir 1 oldu. Bu da 1 ile eşleşiyor. Şimdi geldik son olarak 6 çarpı x eksi 3 eşittir 5x eksi 20. 6'yı bir içeri dağıtalım. 6 ile çarp 6x eksi 6 kere 3 18 eşittir 5x eksi 20. Şimdi 5x'i sol tarafa alıyoruz. Eksi 5x olarak. 6x'ten 5x çıktı x eşittir. Sonra eksi 18 artı 18 olarak 20'nin yanına attık. Şimdi bakıyoruz 1 eksi 1 artı. O zaman birbirinden çıkarmamız lazım. 20'den 18 çıktı 2. Büyük olan eksi olduğu için cevap eksi 2 olacak. Evet, bu da eksi 2 ile eşleşiyor. Açıkta kalan eleman x eşittir eksi 1 olacak. Şimdi üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Bir göçmen kuşun göç ederken uçtuğu kilometre biriminden mesafenin 3 katının 100 kilometre eksiği 4100 kilometredir. Buna göre göçmen kuş göç ederken kaç kilometre uçmuştur? Şimdi uçacağı uçun uzunluğun, mesafenin 3 katının 100 kilometre eksiğini uçmuş. O zaman gideceği mesafeye x diyelim. 3 katı demek 3x. 100 kilometre eksiği, eksik dediği için eksi 100 eşittir 4100 yazıyorsunuz. Şimdi bu 100'ü artı 100 olarak sağ tarafa gönderdik. 4100'de 100'ü topladık 4200. 4200'ü bir kenarda 3'e bölmemiz gerekiyor. 3 ile sadeleştirirseniz bu da 1400 kilometre olacak. Evet, sayfa 135 bu şekildeydi. Şimdi gelelim sayfa 139'un çözümüne.
Burada da problemlerimiz var. Yine denklem problemlerimiz. İlk soruya bakalım. Görseldeki gibi bir atölyede her ay bir önceki ay üretilen sandalye sayısının 50 fazlası kadar sandalye üretiliyor. Atölyede ilk 3 ay boyunca toplam 285 sandalye üretildiğine göre ilk ay kaç sandalye üretilmiştir? Şimdi şöyle düşüneceksiniz. O zaman birinci ay diyelim. Birinci ay x tane sandalye üretilsin. İkinci ay 50 fazlası x artı 50 sandalye üretilir. Üçüncü ay bunun da 50 fazlası x artı 100 tane sandalye üretilir. Topluyoruz. 3 ay boyunca 285'miş. Toplayalım 3x. Sayıları topladık burada. 150 eşittir 285. Şimdi ne yapıyoruz? 150'yi sağ tarafa gönderiyoruz. Eksi 150, 285'ten 150'yi çıkaralım bir köşede. 5, 3, 1. 135 oldu. 3x eşittir 135. 135'i de 3'e bölüyoruz. Bölelim şurada. 4 kere var. 4 kere 3 12. 1 kaldı. 5'i indirdik. 3 kere, pardon 5 kere var. Güzel yazayım. 5 kere 3 15 çıkardık. 0 0. Sadeleştirdik yani 3'e böldük. Cevap 45 olacak. Şimdi ikinci sorudayız. İkinci soruya şöyle bir bakalım. Bir davete katılan Bülent Bey bir önceki davette tokalaştığı kişi sayısının iki katının 15 eksiği kadar kişiyle tokalaşmıştır. Bülent Bey bu davette 85 kişiyle tokalaştığına göre bir önceki davette kaç kişiyle tokalaşmıştır? Şimdi iki katının 15 eksiği demek yani 2x eksi 15 demek biliyorsunuz. Eşittir 85 kişiymiş. Eksi 15'i artı 15 olarak sağ tarafa gönderelim. 85, 15 daha 100. Her iki tarafı 2'ye bölelim 2x olduğu için. 100 bölü 2'den 50 kişi oluyor cevabımız. Üçüncü soru. Bir sınıftaki 27 öğrenci sıralara üçerli oturduğunda 4 sıra boş kalıyor. Buna göre öğrenciler sıralara ikişerli oturduklarında kaç öğrenci ayakta kalır? Şimdi ben bunu iki yoldan sizlere çözeyim. Birinci yol. 27 öğrenci üçerli oturuyormuş. O zaman 27'yi 3'e bölelim. 9. Öğrenciler 9 sıraya oturur. 4 sırada boş kalmış. O zaman toplam 13 sıra var.
sayısı. Buna göre öğrenciler sıralara ikişerli oturduklarında kaç öğrenci ayakta kalır? Şimdi 13 sıramız var. Her sıraya 2 kişi oturduğu için 12 çarpı, pardon 2 diyecektim. 2 çarpı 13, 26 öğrenci oturur. Kaç öğrenci ayakta kalır? 27 öğrenciydi. 27'den 26 çıkardık. Bir öğrenci ayakta kalır. Bu birinci yol. Peki ikinci yolda nasıl yapacaksınız? X tane sıra olsun. Şimdi öğrenciler 4 sıra boş kalmış. X eksi 4 tanesine oturmuş. Kaçarlı? Üçerli. Çarpı 3 diyoruz. Eşittir 27. Bir daha söylüyorum. X tane sıra var. 4 tanesi boş olduğu için x eksi 4 tanesine oturdular. Üçer üçer oturdukları için çarpı 3 yaparsanız öğrenci sayısını verir. Şimdi 3'e bölelim. X eksi 4, 27 bölü 3, 9. Buradan x eşittir yine 13 çıktı. Bu eksi 3, eksi 4'ü artı 4 olarak bu tarafa atıp topladık. Bu sıra sayısı. Zaten gerisi burayla aynı. Şunun aynısını buraya kopyalayabiliriz. Geri çözüm aynı çünkü. Şimdi arkadaşlar geldik dördüncü ve son soruya. Yandaki kutuların içlerindeki bilye sayıları altlarında yazılmıştır. İkinci kutuya 2 adet daha beyaz. İkinci kutuya 2 adet daha beyaz. Bilye atıldığında kutulardaki bilye sayıları eşit oluyor. Buna göre birinci kutuda kaç adet mavi bilye vardır? Onu bulacağız. Şimdi soldaki kutunun içinde 3x eksi 1 artı 2x artı 6 var. Eşittir diyeceğiz. Sağdaki kutu, yani ikinci kutu, x artı 3 tane kırmızı var. X artı 3 artı 3x artı 7 tane beyaz var. Artı 2 de beyaz ekledik. Artı 2 diyoruz. Şimdi soldaki x'leri bir toplayalım. 5x. Sayıları toparlayalım. Eksi 1 artı 6 artı 5 yapar. Sağda da aynı işlemi yapıyoruz. X'lere bakıyoruz. 4x. Sayılara bakalım. 3, 7, 2. Topla 12.
Şimdi ne yapıyoruz? 4x'i sol tarafa aldık. Eksi 4x. 5x'ten 4x çıktı x. 5'i sağ tarafa alıyoruz. Eksi 5. 12'den 5 çıktı 7. Şimdi x'i bulduk. Artık sorumuz çok basitleşecek. Çünkü x'i biliyorsak her şeyi bulabiliriz. Birinci kutudaki mavi bilye sayısını soruyordu. Bakalım maviler 3x eksi 1'miş. Yazalım. 3x eksi 1. X'i de 7 bulduk. Şuraya 7 yazın. 3 çarpı 7 eksi 1. 3 kere 7 21. 1 çıkardık. Cevabımız 20 tane olacak. Evet, bu sorunun da çözümünü bitirdik. Yani bu bölümü de bitirmiş olduk. Ünite değerlendirme sorularının çözümlerinde görüşmek üzere. Bizi takipte kalın.